Merhaba. Az önce bir hasta geldi. Şubat ayında rinoplasti ameliyatı olmuş. Üzerinden yaklaşık yedi ay geçmiş. Ameliyat sırasında burun etlerine ve burun orta hattının eğriliklerine de müdahale yapılmış. Erken dönemde iyiymiş hasta ama sonrasında burnu yine tıkanmış. Bu tip hastalarda endoskopik muayene bu aşamada teşhiste çok önemli. Aslında öncesinde de yapılabilirdi. Şu an hastanın sağ burnuna bakıyoruz. Alt pasajından arkaya doğru gidiyoruz. Burada genizde yapışkan akıntılar görünüyor. Mukus salgıları. Normalde bunların görülmemesi gerekir. Sadece ıslaklık olarak görülmeli. Mukoza soluk. Şimdi orta pasaja bakıyoruz. Bu orta konka, orta burun eti. Bunun rengi de mukozası da soluk ve böyle buruş buruş. Ve en önemlisi sinüs aralığı kapalı. Hastanın sol burnuna bakıyoruz. Girişte hafif bir eğriliği var. Ama bunun çok bir önemi yok. Alt pasajdan devam ediyoruz. Mukoza çok soluk. Genizde yine böyle yapışkan akıntılar var. En arkada bir damla görünüyor. Normalde mukozanın parlak, kırmızımsı güzel bir pembe olması lazım. Yapışkan salgılar var. Bu da sol sinüs aralığı. Orta konkanın dış kısmı aralık olması gerektiği gibi. Hafif dar ama açık. Burası sinüs sağlığı için belirleyici ve çok önemli. Hava buradan sinüslere dağılıyor. Kıyas olsun diye sağ tarafını tekrar gösteriyorum. Bakın burası kapalı. Bu hastadaki esas hastalık sinüsün kapalı olması, yani sinüzit hastalığı. Eğer bu hastada bu durum ameliyat öncesinde de belirlenmiş olsaydı belki eş zamanlı olarak veya öncesinde tedavi edilebilirdi. Böyle yapıldığı zaman hastalar genellikle ameliyat sonrası sağlıklarına kavuşurlar. Tekrarlama veya burun tıkanıklığı yaşamazlar. İyi günler.